Çok olsa da koyunun sürüsü, yeter hepsine kasabın birisi. <laughs> Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, ben Valiant. Arkadaşlar Gangplank oynayacağız bugün. Ben Gangplank'i çok bilmem ama sizin için birazcık trainledim. Bunu bu arada sesini açacağım. Bunu oynarken e, Barbaros Gangplank varsa sesini açarsın abi. Aynı şey e, Sultan Tryndamere için de, Fatih Tryndamere için de geçerli bu arada.
Fatih.
Çok güzeldir seslendirmesi. Çok güzel şeyler söylüyor arkadaşlar. Zafer Al- Algöz var. E, Cem Yılmaz'ın genelde filmlerinde oynuyor. Şeyde var. Yahşi Batı'da var mesela, orada Kötü Şerif, bilmeyenler varsa girsin baksın seslendirmesine, direkt fotoğrafını da koymuşlar. Hepsini dinledik. Çok güzel yapmış. Aganta Burina Burinata falan bir şeyler çok güzel gerçekten. Şimdi baksana ya, şu sesi biraz daha açamıyor muyum abi? Konuşma sesini açacağım değil mi?
Evet abi aynen.
Bakayım bir dakika. Çok... <laughs> Dur çok da açmayalım ama kulağımız patlamasın.
Dinliyorum abi ben de o sırada.
Değil mi değil mi? Yak!
<laughs> Çok iyi.
<laughs> Koskoca ummanda bir damla ne, neydi lan? Lan dinlediğim insan nasıl unutabilirim ya? Damla kadar ha, bir damla kadar. Koskoca ummanda. Neyse arkadaşlar. <clears throat> Şimdi arkadaşlar karakter bir, bu arada bak trainlerken biraz önce bir kuadra atmışım. Bir sürü kuadra attım bu arada da bir kuadra atmışım. Bir dakika, bu sürekli böyle konuşursa ben konuşamam. Tutek'in klibini, klibini aldım abi dedi. Discord'a gelip bakabilirsiniz. Galeri linki atacak. Arkadaşlar böyle bir karakter yok. Early'de çok güçsüz. Bak çok güçsüz. Sana bir tane şuradan vuracağım. Sonra şöyle birazcık da farm yapacağım. Hop bir tane daha vurayım şöyle. Oh mis mis mis. Güzel güzel tatlı tatlı döveceğiz. Bu Ignite mi girmiş? Ignite girmiş. Ama bunu biraz dövelim arkadaşlar. Garen ama şimdi birazcık da farm'a odaklanacağım. Karakterde şöyle bir şey var. on üç level'da E skill'iniz up, fullenmiş olduğu için arkadaşlar aşırı aşırı güçlü oluyor. on üç level'da Power Spike'ı geliyor karakterin. Bu karakteri büyük ihtimalle başlığını sadece Challenger'ların oynayabildiği karakter diye atmış olabilirim arkadaşlar. Çünkü gerçekten öyle. Çünkü gerçekten öyle. Oh! Bir de şunu vurduk. Ben bayağı dövdüm bunu. Bir tane şöyle, bir tane şöyle, bir dakika, bir tane şöyle yakayım ben bunu.
Abi başladın abi ufaktan ya dövmeye.
Pasifi çok güçlü bu arada, şu ateşle imtihan. Arkadaşlar çok fazla yakıyor. Şunu da şöyle koyalım da burada dursun. Sıkıntı olmasın sonradan. Oh! Çakar almazım hazır. Ignite olsa keserdim bu arada bunu da. T P'siz de oynanmaz arkadaşlar ya. Bu şimdi neye güveniyor biliyor musunuz? Garen canı da olacak. Ben de çok güvenirim ona e, Garen oynarken. Ya karakterin çekinecek bir şey yok ki. Al hasarı çık bak, geriye dolsun canın orada abi. Aynen öyle. Aynen öyle.
Seni şöyle bir de yakayım ben. Sen bir yan orada. Ya. Bakayım kim var? Kayn var. Gel, Kayn gelse ölmem ya. Rahat rahat kaçmaz mıyız? Kaçarız sanki arkadaşlar. O yüzden çok... Ayda bre. Gel bakayım buraya Garencim. Nereye gidiyorsun? Gel. Gitmeyeceğini bilmiyor muyum ben senin? Şöyle bir al bakayım sen şunu bir. Ha. Aslında tutarsan ki... Hmm. Dur manamı bir doldurdum.
Korkuyorum abi ya.
Tamam gelsin. Ah lan Q'yu vuruyordum. Q'yu tam vurmuştum ya.
Ne bileyim abi öleceğim diye vurdum öyle.
Kardeşim benim olsun olsun. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Güzel. Bu arada Garen'i de fark ettiniz mi? Ne kadar salak karakter. Ben full candım neredeyse. Adam bir anda flash atıp full combo ile ignite bırakıp öldürüyordu dört level'da. Dengeli, dengeli. Aganta burina burina da. Şunu bir yavaşlatsak kafi bence. Şuradan da bir hız alsak. Abi hiçbir şey olmadan çıkıyorum ya.
Ölüme geliyor abi.
Kanka hoş geldin. Hoş geldin kanka. Hoş geldin kanka. Vallahi öyle de kill çıkartabileceğimi hiç düşünmüyordum arkadaşlar. Çok tatlı oldu biliyor musunuz? Çok tatlı oldu. <laughs> Öncelikle can biçeni çıkıyorsunuz. Şu anda şöyle bir şey var. Karakterin iki tane build'i var arkadaşlar. Et, efektif olarak kullanılan. Öğretici bir gangplank değildir kesinlikle ama gördüklerimi aktaracağım size. Hortlak pençesiyle oynayanlar var ama ben ilk vuruşun hayranıyım arkadaşlar. Bu karakterin ilk vuruşta çok güzel işler yapabildiğine şahit oldum. Sinsi pençeye çıkıp A D C'ye sinsi pençe basıp full build'de sadece auto atak Q fark etmiyor. Vuruyorsun ve tek atıyorsun. Öyle bir şey. Ben bu arada yine büyüyü kaçırdım. Şu an oyun istediğim gibi gitmiyor. Hadi oğlum, hadi oğlum. Kaçtınız. Ya gir, gir anlamında demedim yani kaçarsınız anlamında onu gösterirken.
Ben ne bileyim abi ulti atınca
Neyse jungle diff arkadaşlar.
<laughs>
Ne oldu, neden gülüyorsun?
tamam abi.
Değil mi jungle diff?
Yok abi alakası yok da ejder aldım bak. Görüyor musun?
Helal sana be kardeşim. Helal sana be kardeşim.
Jungle, jungle'ın çalışıyor abi. Sen farkında değilsin ama.
Helal sana kardeşim benim ya. Şimdi şunu bir vuralım. Yani şöyle basarım potumu da. Mis gibi lane abi. Garen bu arada güzel oldu. İyi geldi. Çakar almazım hazır. Ya hissettin mi çakar almazımı Garencim? Hissettin mi? Ulti atmasaydım aşağı bu arada bizim oğlanı kurtarmak için. Kurtaramadık da. Büyük ihtimalle Garen kill'di arkadaşlar. Kardeşim ne yapayım, öyle duruma düşürmüşsün ki kendini. Şimdi ben Kayn bekliyorum ama ne zaman gelir hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Bu şöyle farm yapmaya çalışırken şöyle bir vuralım. Tamam, sıkıntı yok. Yine kaçarım bu arada Kayn gelirse ya. Tamam şöyle vurduk. Bak yine geldi.
Abi geliyor.
Kaçamayabilir miyim bu sefer? Yok kaçarım oğlum. Garen geriye mi kaçacağım zannettin gerçekten. Al bakayım sen şunu şöyle bir.
Tutayım mı onu?
Tut. Tut. Yanacak ki. İçime girse de yanacaktı. Gayet iyi abi. Gayet iyi. Ben oğlum Kayn olsam bir daha gelmem. Senin oynayacağın oyunun Garen der bir daha gelmem ki. Adam geliyor geliyor ölüyor. Geliyor geliyor ölüyor. Tamam şu defansif bir fıçı olsun burada arkadaşlar. Biz şöyle azıcık farmlayalım. Garen. Garen. Çık dışarıya oynayalım. <laughs> Çocuk deliriyor bu arada biliyor musun? <laughs> Çocuk deliriyor deliriyor. <laughs> Güzel. Q'yu bu arada atlıyoruz ama güçlendiriyor diye atlıyoruz arkadaşlar. Bana kalsa var ya ben E atlarım ya. <gasps> Öyle yapmayacaktım, öyle yapmayacaktım. Ulan neyse hemen buraya çok hızlı bir push alayım ben.
Abi. E keselim abi.
<laughs> Boy. Ya aynen kestik kardeşim. <laughs> Onu da tutturamadı ya. Onu da tutturamadı ya. Ya sen ciddi olamazsın ya. <laughs> Kardeşim bak ben iki ve bir atacağım, ne olur gelme. Vallahi gelme bak. <laughs> Yalvarırım benim peşimi bırak, ne olur bir daha benim lane'ime uğrama ya. <laughs> Tuğtekin ne olur yalvarırım Tuğtekin bırak benim. Tuğtekin peşimi bırak, Allah aşkına peşimi bırak.
Abi yabancı değiliz.
<laughs> Vallahi peşimi bırak ne olur, bıktım ya. Şunu satacağım bu arada, onunla işimiz yok. <laughs> Arkadaşlar. Oy. Bu arada kanalı yeni keşfeden kardeşim bak gördüğünüz üzere burada gülüyoruz, eğleniyoruz, eğlenceli içerikler yapıyoruz. Bazen yüksek el atıyorum, bazen normal oyun atıyorum. Eğer ki kanalı yeni keşfettiysen ya da uzun zamandır izleyip de abone olmayı unutuyorsan abone ol, bu çok önemli. Çünkü mesela kanal büyük bir kanal olsa daha fazla kişiye gösterdiği için aboneliğe çok bakmıyorsun ama küçük bir kanalın büyümesi biraz daha zor oluyor. Biz güzel bir büyüme sağladık ama e, hani yavaş yavaş büyüyor. Birazcık daha hızlandıralım. Bir abone olursun. Video hoşuna gidiyorsa içerik vesaire e, bir like atarsın vesaire, beni çok mutlu edersin. Ara ara hatırlatıyorum böyle çok da canınızı sıkmadan. E, kardeşim git Allah aşkına git, ben girmem. Ben girmem. Vallahi girmem. Benden, benden uzak dur.
Gidiyorum abi.
Benden uzak dur kardeşim. Bir dakika. Git ne olur git. Ne olur git. Ben girmem seninle. Git bak terledim, gülmekten terledim burada. Neredesin lan? Base'e mi gittin?
Ben mi abi?
Hayır sen değil kardeşim. Ben seninle konuşmuyorum. Bu videoda küsüz mümkünse. Bu videoda küs olalım seninle mümkünse. Sen git jungle'lık yap.
İyi tamam yapmayacağım abi.
Takıl bir şeyler yap. Mümkünse yani. Sanma ki hain berhudar olur. Şimdi şu arka minyonlar bir gelsin. Şöyle bir tek atayım şunlara. Şu an fark ettiyseniz arkadaşlar şey stacklenmiyor. E stacklenmiyor benim. Late'e kadar da stacklenmeyecek. Benim hızlı bir şekilde şunu fulllemem lazım. Onu halledelim. O kadar bak rahatlayacağız ki. O kadar rahatlayacağız ki. Ultim yok ya. Baktım da oraya bir. Ne güzel tuttu lan onu. Adam var ya kule altından çıkamıyor, çıkamıyor, çıkamıyor. Kule altından çıkamıyor abi. Aganta burinata buri. Gel bakayım buraya. Büyü istemeyecek mi bu şimdi bir şekilde?
<laughs> Tamam, bunu en azından slowladık. Ben flashlamak zorundayım da sanırım kaçamadık biliyor musunuz? <laughs> Ya kardeşim. Gel. Gel kardeşim. Bir dakika. Bir de outplay etmedik mi? Bir de outplay etmedik mi? Gitmeyeceğim. Gitmeyeceğim. Bunu outplay etmek istiyorum. Flashlar mı üstüme? Evet evet. Flash atabilir üstümüze. Oh! Ya. Garen ultine çok güveniyorsun değil mi? Çok güveniyorsun değil mi ultine? Ya bu arada Kayn peşimi bırakmıyor abi. Garen rap T Y troll ölmeye girmiş. Abi. <laughs> Bak ben bir lane'e gitsem. Beni aynı şekilde üç kere kesse bir daha var ya bak. Top lane'e ömür boyu gitmem abi. Ömür boyu gitmem abi. Oyun bitene kadar top lane'e gitmem. Sen daha nereye geliyorsun ya? Aa gölge oldum artık kesebilir miyim dedi de. Kanka kesemezsin. Kesemezsin kanka. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki bizim ultimiz üç kere geliştiriliyor. Yani bir dakika. Gelir mi? Gelmez. Şimdi gideceğim. Şu base attığınızda eskiden bunu buradan satın alırdık bu arada. Ee, ulti geliştirmeyi. Buraya getirmişler. Güzel olmuş. Ben ilk başta hep bu Ecel'in kızını alıyorum. Tam ortasına denk geldiğinde güzel hasar veriyor arkadaşlar. Siz, size kalmış. Almak isterseniz istemezsiniz. Ayakkabı çelik kaplamalı çizmeyi aldım. Ondan sonra tahsildar çıkacağım. Sonra Dominik çıkacağım. Hatta Dominik'e üçüncü bile gidebilirim şu an. Ee, bakayım. Olabilir olabilir. Neden olmasın ama bakarız. Tahsildar giderim. Büyük ihtimalle. Abi bak karakter yüzde yüz kritiğe ulaştığında o kadar güçleniyor ki. O kadar güçleniyor ki. Dedim ya bak bir combo yaptık. Montajlık yani al bildiğim montaj sitelerine koy arkadaşlar. Öyle combo oldu. Dedim ki bu keşke biz bu videoyu kayda alsaydık yani. Keşke dedim. Keşke bunu atsaydık. Çok güzeldi. Yine yaparız bir şeyler. Neler oluyor orada? Bakıyorum.
Koşuyorum abi.
Abi Kane orada kill aldı bu arada. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Akshan da uçarak. Ne yapıyorsun Akshan? Hiçbir fikrim yok nereye gittiğine dair. O yüzden ben Vayne'e bakacağım abi. Kanka Vayne'i bir slowlasam, bir tutsam, bir şey yapsan. Aha. Ne oldu oğlum? Skill'i bitmiş A P C gibi kalıyorsunuz bazen kötü yakalandığınızda. Çok iyi pozisyon almanız gerekiyor. Akshan köpek gibi kasmış bu arada bak. Köpek gibi kasmış. Hadi oğlum onu kes bari. Hah iyi asist geldi. Çok daha dikkatli oynamanız lazım arkadaşlar karakterle. Oğlum Lux'ı görmedim ya. Vayne'e diye gidiyordum. Ne olduysa bir anda arkadan bir stun yedik. Bir Akshan çıktı, bir de çok fazla damage attı. Tamam sıkıntı yok, sıkıntı yok, halledeceğiz arkadaşlar. Tamam tamam sıkıntı yok. Sıkıntı. Aa çocuklar giriyor, çocuklar giriyor. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go.
Akşam.
Akshan Akshan'a.
Flash attı.
Şu Akshan'ı bir keselim mi?
Oy! Buradan bir şey yapamıyorum. Buradan bir şey yapamıyorum. Hmm, devam edecekler mi?
Ultisi var abi onun ama korkuyorum.
Tamam, buraya yapacak bir şey yok. Yani karakterler her, her yere giremiyorsunuz arkadaşlar. Dövüşçü değil yani. Birazdan tekler gelince girmemize gerek kalmadığını alacaksınız. Zaten gireceğiz adamlara. Şunu tutar mısın? Tutamazsın. Buraya çabuk. Allah senin. Bir tık troll mü oldu o?
Ne bileyim abi, tutar mısın diye tuttum direkt.
Ah be, çok yakındı ya.
Aa!
Oh. Tamam, güzel. Alacağımızı aldık. Bir tane daha vurdurmak istiyorum. Çok bir şey değil ya. Aa, niye tek atamadım ben bunlara? Çok mu şımarıyorum? Akşam geliyor, akşam geliyor. Akşam geliyor abi.
Aha gelemedi.
<laughs> Terse gitti. Gelemedi. Bende iki üç yüz para var. Artık gitmem lazım abi. Akşam bu arada W'sünü çok güzel kullanıyor biliyor musun? Efsane güzel kullanarak oynuyor çocuk. Dikkatli olmamız lazım. Benden bu arada arkadaşlar Gangplank isteyenler vardı. Dediğim gibi böyle benim oynadığım ve bildiğim bir karakter değil. Hani el alışkanlığı tamamen. Başka karakteri trainlediğim yok çok. İki oyun oynadım bundan önce. Birazcık ısıttım elimi diyeyim. Sevdalılarını çok iyi anlıyorum. Bak gerçekten çok keyifli bir karakter. Çok iyi anlıyorum. Şu anda benim bildiğim bir Solar Bakka diye birisi var herhalde. Yabancı. Bir dakika. Oy, kafasına ne vurdu be? Ne vurdu Ecel'in kızı be? Ecel'in kızı. Geliyorum abi, geliyorum. Ciddi olamazsın. Kesti lan onu. Bir dakika. Flash olsa e, flash'e yapardım da kaçar o ya. Kaçar kaçar kaçar.
Nereye kaçar abi?
Bence eve kaçar. Sen ona yetişemezsin.
Burada duruyor abi.
Yani dediğim gibi yetişemezsin ona. Oynadık burada. Ya. Ya neden neden? One man ulti neden? Neden? Tamam iyi bari var ya, yemin ediyorum. Kardeşim sana geçmiş olsun. <laughs> Ya. Daha dur, daha yeni başladım. Daha yeni başladım. Daha çok yeniyiz. Çok yeni başladık daha.
Word abi.
Word mü?
Word tabi.
Peki arkandaki Gangplank ben olmasaydım ne yapacaktın?
Valiant
Normal klasik bir Gangplank gelseydi arkana.
Ben işte abi sorun o yani. Yani sorun değil.
Heh.
Arkanda sen varsın diye yapıyorum abi. Yoksa yapmıyorum biliyorsun.
Her zaman arkandayız kardeşim biz.
<laughs> Abi kaçıyorlar.
Vallahi kaçtı gitti adam, milyonlar. <laughs> Muhabbet ederken e bekliyordum. <laughs>
Aa.
Bir dakika.
Bence tek attın abi onu.
Yok.
<laughs> Gelmiyor.
Şurada bir base'i koydum. Gelsene. Buna tek atamam, tek atamam, tek atamam. Atarmışım. Atarım, ona da tek atarım. Ben niye korktum ki başta ya? Ben neden başta korktum? Ona da tek atarmışım ben. Atıyormuşum, çok rahat atıyormuşum hem de. <laughs> <laughs> Güzel, o kadar vuracağımı bilmiyordum bu arada. Vallahi bilmiyordum. Akşam kalkan alıyor falan ya dedim sıkıntı olur. Hiç sıkıntı yok abi. Hiç sıkıntı yok. Şimdi hangisi mantıklı? Top salvosu zaman içinde artan bir hızla ateş eder. Etki süresi boyunca fazladan altı dalga atar diyor. Bir de top salvosu altındaki takım takım arkadaşlarımdan bana ne ya? yüzde hareket, otuz hareket hızı kazanacakmış. Onu ileride açarız arkadaşlar. Bana kalsa ben şu Ecel'in kızını üç kere güçlendireyim ama işte. Bu da iyi, bu da iyi. Sıkıntı değil.
Alabilirsin abi.
Aa!
Aa.
Hadi. Yeah, <laughs> let's go. Güzel, güzel oldu. Şuna geliyorum dedim abi. Lütfen salın. Lütfen salın arkadaşlar. Çok tatlı kildi. Kanka neden öyle yapıyorsun Syndra?
Syndra kafa.
Syndra neden kaf redimi kafasına atıyorsun milletin?
Syndra kafa.
Nasıl koşuyor o da, bak bak pıt pıt pıt. Ben gidiyorum kanka. Kanka ben alayım. Kanka onu öyle ya da böyle ben alacağım yani.
Tek atacaksın ki ya o sonuçta.
Kanka öyle ya da böyle ben alacağım zaten onu. Neden zorluyorsun? on iki level eşsin güzelim, bir dur. Bir sakin ol. Bak tek atıyor sağa sola millete. Güzellikle söylüyorum işte, bıraksan zorla zorbalık yaptırıyor bana. İlla zorbalık yaptırıyor bana ya. Zorbalığı severim bu arada arkadaşlar. Bu arada iki oyunda da bak zorba. <laughs> Hak ettin sen bunu. Attığın o ganklerden sonra. <laughs> Neyse. Arada takılıyoruz birbirimize arkadaşlar. Yeni izleyenler, yeni tanıyanlar varsa. Ne yapıyorsun? Neden jungle'ın şeyini aldın demesin. Normalde almıyorum. Two Tech'in ikileri alıyorum sadece.
Evet abi hepsi sana gelecek şimdi.
Tamam. Sen ne yapacaksın burada? O nasıl değmedi abi? O ne? Kutsandın mı sen kardeşim? Birileri tarafından. Oho! Allah'ım sen bana sabır ver. Bir şey diyeceğim. Ona atarım o flash'ı. Devam devam devam. Devam. Buraya getir, buraya getir. Adamları buraya getirmiyor oyunu bu arada. Adamları buraya getir diyorum. Bizim olan var ya, adamların üstüne koşuyor. Kayıtlamaya çalışıyoruz ama. Ah be ulan Ace olmasa laksın, bir oto atak daha çıkartacağım, onu da alacağım ya. Oğlum çok güçlüyüm lan. Ebedi de geldi, ayakkabıyı satacağım şimdi. Bir de fani hatıratı alacağım, bitecek abi, oyun bitecek. Şurada az bir böyle vurduk ölmedi dediğimiz adam var ya, öyle bir şey yok abi. Vuruyorsun ve tek atıyorsun. Karakteri niye bu kadar son zamanlarda güçlü yaptılar? Hiçbir fikrim yok ama şu ilk vuruş zaten bayılıyorum abi. Bayılıyorum bak, bayılıyorum. Verdiği damage'i eh işte daha ileri var tabii ki, elektrik vesaire ama itemler o kadar hızlı geliyor ki üstünüze. Bunu kesin deneyin. Ben Jayce oynuyorum mesela. İlk vuruşlu Jayce oynuyorum. Abi bir anda full build oluyorum. Bak geri düştüğüm oyunda bile herkesten önce full build oluyorum. Dürtüyorum. Para geliyor. Gidiyorum alıyorum. İtemim oluyor. Çok basit yani. Malphite videomuz var hatırlarsanız. beş item alana altıncı item bedava kampanyası veren rünü Rün diye bir başlık atmıştım. Tam hatırlamıyorum nasıl bir şeydi. Çok güzel yapmışlar. Gerçekten çok güzel yapmışlar. Çok seviyorum yani bu rünü. Bak şimdi ben game, bir Gangplank oynuyorum ya. Bu karakter kovalama konusunda çok iyi değil Tuğtekin. Adamları bize çekti diyorum, sen gidip Q atıyorsun ya adamlara. Onların zaten içi içini yiyor kardeşim.
Abi ben.
Bırak gelsinler yani, ondan bahsediyorum. O adamın kanı kaynıyor. Ben gidiyor gireceğim diyor, tek atacağım diyor. Dayanamıyor yani. Bak şimdi ben mesela gideceğim. Bu Garen'e ne yapacağım şimdi? İzle bak. Bu arada on altı level olmuş lan. Benle level aynı. Kaç saattir farm yapıyorsun sen?
Bir dakika. Çok yakındı. Ulan bari sen tuttur. Hadi benim skill'ler zor. Hadi benim skill'ler zor. Dümdüz giden eş okunu tuttur ya.
Abi buradalar.
Biliyorum biliyorum da giremiyorum işte.
E tuttum. Nerede gitti o?
Bir dakika ya. Bir dakika. Nasıl doşladım ama ya. Lux ultisini nasıl doşladım ama ya. <laughs> Güzel. Bir tane Q vurmak istiyorum şuna. Sen arkadan mı girmeye çalışıyorsun?
Abi beni bıraktınız. Beni bıraktınız abi.
Biz or- oğlum biz bir şey... Ben öldüm herhalde burada. Tek yedik. Ee, arkadaşlar orada Garen yani. Anlatmaya gerek yok. Sen ne yapıyorsun burada? Bak yine ne yapıyorsun? Oyunu satmak için her şeyi yapıyorsun oğlum. Biz burada baskı yapıyoruz burada.
Evet abi ben
Sen ne yapıyorsun orada?
dayav açacaktık abi. Beni tutacaktık.
Neyse arkadaşlar, klasik Tuğtekin ya. Anlatacak bir şey yok. Takıl kardeşim, yemin ediyorum valla. Ama map'in diğer tarafında takılırsan sevinirim. <laughs> Benim takımımda Amumu varken ben neden güvenle oynayamıyorum ya?
<laughs>
Ulan az önce Garen üstüme böyle flash atıp ignite bırakıp Q attığında yanımda olsan, Q vursan, R atsan ben ölmeyeceğim mesela, adamı keseceğiz. Geldi anlat arkadaşlar, neyse. Hani takımınıza gelen sürekli küfür ettiğiniz jungle var ya. Kanka onu Kayn'e neden hediye ettiniz? Oğlum neden Kayn'e hediye ettiniz onu? Neden Kayn'e hediye ettiniz onu? Ben öldüm. Ölmemiş de olabilirim, bir dakika. Kayn'e neden hediye ettiler onu? Ben anlamadım ki. Madem girmeyeceksin neden canını indirip Kayn'e bıraktın abi?
Abi
Bizim takım da vallahi arkadaşlar. Tuğtekin. Senin takımı lan bu.
benim takım abi aynen. Benden dört tane vermiş sana. <laughs>
Evet, senden dört tane varmış gibi hissediyorum şu an. Harbi diyorum bak. Bir görürsem seni var ya. Şuradan bir geçsene. Şuradan bir gitsene bak, yemin ediyorum. Köpek balığı gibi suda var ya, köpek balığı gibi bekliyorum. Bir gelse. Adam nerede abi? Artık ne olur bir tutun. Çok yavaş lan benim karakter. Ayakkabı var bir de üstümde ya. Ayakkabı varken bari birazcık hızlı.
O çok hızlı abi.
Evet o çok hızlı bu arada. Bir şey diyeyim mi? Alırız. Gözünü seveyim bak. Ne olur saçma sapan hareketler yapma. James Bond mu izleyip oynuyorsun şu oyunu? Anlamıyorum ki. Sürekli bir arkadan girme. Bir, bir şeyler yapma. Bir değişik değişik hareketler yapıyorsun. Yapma gözünü seveyim. Normal oyna. Normal oynasan kafi. Vallahi bak. Yanımda dümdüz dursan ben hepsini keserim zaten. Bak şimdi Tuğtekin. Bizim hedefimiz ne biliyor musun? Ben bu arada full build olabiliyorum şu an, yüzde yüz kritik. Sen bak burada duruyorsun, onlar geliyor bize. Ben böyle kaçarak böyle koya koya dövüyorum hepsini, tamam mı? Ondan sonra bir anda bir iki tanesine ben tek attıktan sonra bir anda giriyoruz, hepsini öldürüyoruz. Mantık bu. Bu karakter bu şekilde oynanıyor.
He.
Gel benimle. Bu abi işte bak, bu kadar ya. Bu kadar abi bak. Bu kadar. Bu kadar. Flash'ı koyacak mı kafasına?
Soru işareti atıyor. <laughs> Soru işareti.
Ne oluyor diyor. E atar tabii kardeşim, bundan bahsediyorum işte. Bak şimdi. Allah'ım yetişmedi.
Bu.
Sinsi pençe basamadım. Sinsi pençe basamadım. Tamam ben ben tutuyorum seni.
Kaçıyorum kaçıyorum. Let's go be, onu da aldım. Bak bundan bahsediyorum. Bak içime gelen adamı sadece... Bu arada kritik patlamıyor. Kritik. Fani hatıratını hemen aldım. Arkadaşlar flash attım. Sinsi pençe yetişmedi. Bok çuvalı gibi kaldım ortada ya. Bizimkiler bitirecek herhalde buradan bu arada. dört tane adamı kesersem bitirirler abi. sıfır nokta sıfır sıfır saniyede tek diyor. <laughs> sıfır nokta sıfır sıfır saniye diye bir şey var mı bu arada?
Var abi.
Bak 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 Kayn'ı izle. Allah'ım tutmadı. Terse gitti, terse gitti, terse gitti. Tamam o kaçtı ya, o kaçtı diyecektim. Ne yaptın oğlum?
Sıkıldım abi kaçmasından.
<laughs> Ya şu sonuncuyu da almak istiyordum da neyse sıkıntı değil.
Burada burada burada.
Akşam da burada, bir dakika. Akşancım gel bakayım. Yarın burada mıdır acaba? Yarın. Ohohohoho! Kardeşim siz orada dört kişi bir tane Lux kovalıyorsunuz. Kafama yemin ediyorum öyle bir bindiler ki. Sonuncuyu da aldık, tamam güzel. Garen yine flashladı arkadaş. Flash atmasa kesemiyor bu arada, fark ettiniz değil mi? Asla kesemiyor abi. Son bir fight atalım, biter büyük ihtimalle arkadaşlar.
Last Dance diyorduk abi. Of.
Çakar almazım hazır. Kanka ne haber? Adalet gel buraya. Of, oğlum herkese çok fazla vuruyorum ya. Buradan bitecek herhalde değil mi? Şunlara bir tek atmak istiyorum ben. Bir dakika. Bir dakika.
Tutayım abi.
Tut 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 tut. Tut. <laughs> Güzel güzel bitti. Gel artık hadi hadi Vayne. Ulan ölüyordu lan. Adam ona da ölüyordu. Allah'ım çıldıracağım arkadaşlar. Karakter bir noktası var. Oraya geliyor bitiyor, o da cam biçen anasını satayım. Bu böyle olmaması lazım ya. Hadi bakalım hasar tablosuna.
Anında geri bildirim. Aa ban yemiş ya.
Evet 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 evet. Bu arada anında geri bildirim raporu çok güzel oldu arkadaşlar. Az önceki o feedleyip de ondan sonra toksiklik yapan Kai'Sa'yı reportladık bilerek beslemeden bir on dört oynadığı için anında geri bildirim raporu geldi. İçimin yağları eridi, çok tatlı oldu. otuz yedi dakika elli üç K daha daha fazla vurmuştum bu arada. dört kişiye falan bir anda böyle e'ler patladı, çok eğlenceliydi. Discord'a gelin, galeri linkte var arkadaşlar. Bakarsanız hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.